2, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Biraz hızlı saydım. Ama başladık. Tabi bu yeşil şeylerden para vermiyor. Önce yeşil şeylerden 15'li bir vermeliymiş. O. 555 bin 50 bin nakit para. He. Bunun da ödülü varmış. Bu arabayla kolay para kasılıyor. Buna Robux'unuz yetiyorsa alın, çok iyi. 145'e kadar basabiliyor araba. Audi de iyi, Audi de iyiydi de ona çok bakamadık. 33 abonede kaldık. Biraz daha abone olursanız ve videolara da like atarsanız, bildirimleri de açarsanız mutlu olurum. Video bitti. Bay bay.